Evet. B değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü B olamaz. Kulakları bakın altta ve üstte görüyorsunuz. Kapaklar var ama
Hocam ben ama yapmadım.
o zaman hemen yapacaksın. Bunu yap o zaman ama çabuk.
Tamam. Ay hocam ben bunu yapayım. Hocam bir dakika kalemi açayım. Ay açamadım. Aa.
Oo, süre bitecek o zamana. Diğerleri de chatten cevabı yazsın lütfen. 17'nin cevabı yazın.
Tamam hocam yapıyorum. Hocam burası da 9 olur.
17'nin cevabı. Arkadaşlar burada ayrıtların uzunlukları nedir diyor. Bakın alt tabanda üçer üçer. Bak sol tabanda üçer üçer. Sağ tabanda üçer üçer olduğuna göre ne olur? 8 tane 3 var değil mi? Yanlarda ne var peki? Dörder tane var. Öyleyse ne olur? Evet. Öyleyse arkadaşlar toplarsanız evet artık mouse'un pilleri de dayanmıyor.
40 hocam.
3 çarpı yazıyoruz. 3 kere 8 24. Peki burada ne var? 4 3 kere 8 tane 3 var görüyorsunuz. 3 burada, 4 burada, 4 burada. 4 tane de 9 var. 4 kere 9 nedir arkadaşlar?
Evet hocam.
4 kere 9 36. 24 ile 36'yı toplarsanız ne olur? 40 mı olur? 60 mı olur?
Evet hocam.
60 olur. 24 ile 36'yı toplayın bakayım.
Evet. 60.
Evet. Sıradaki soru. Sıradaki soruyu Ecrin Naz çözsün.
Hocam 60'a basın bir.
Evet. Aa, 66. Bu niye 60'a bastırdım Bora?
<laughs>
Bora çok var ya. <laughs> Neyse. Bak şimdi.
<laughs>
Burası 2, burası 5 ise ne olur arkadaşlar? Yüzeylerinin alanları toplamı nedir diyor. Görünen yüzeyleri.
10,
Bakın görünen yüzeyleri dediği için 2 kere 5 nedir? 2 kere 5
10,
10 değil mi? Yani burası 10.
evet,
Şurası 2 kere 8 16 yapar.
10,
Burası 8, bura 5 olduğuna göre 40 yapar. 10 artı 40 artı 16 66 yapar.
16,
Evet. Gördün mü Bora? Görünenleri istedik.
Hocam eksi oldu tuzak.
66. Hayır 66.
Tuzak.
Tuzak değil, gerçek bu. Görünen yüz.
Eksi var hocam, eksi var. Burada eksi var.
Aa, tamam onu düzeltiriz orada. Mouse yazmamış. Mouse'un pili bitiyor arkadaşlar sürekli, o yüzden.
Bana ne tuzak, 2 puan 2 puan.
Devam ediyoruz. Bir dakika. Ecrin Naz. Nedir bunun cevabı? Ecrin Naz.
Hocam,
Evet.
okuyayım mı sesli bir şekilde?
Diyor ki yukarıdaki grafikte bir grupta bulunan öğrencilerin günlük aldıkları harçlıkların miktarı gösteriyor. Harçlık miktarı en az olan kimmiş?
Bir bakayım hocam. İleride aynı miktarda hafta Evet, bu doğru.
Harçlık miktarı en az olanı soruyor.
Hocam cevabı veriyorlar.
Cevap vermeyin lütfen. Bakın arkadaşlar lütfen kalemi ben de şöyle yaparım.
Hocam kalemi yasaklayın.
Onu ben.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Hocam,
Nedir cevabın sence? Belki de yanlış verdiler.
hocam bir saat.
Hocam belki doğru verdi.
Gruptakilerin toplam harçlığı 40 lira değilmiş, değil mi? Evet.
Benim kopyalarım her zaman doğrudur.
Evet arkadaşlar, sıradaki soru Çağan'ın. Çağan çöz bakalım.
Tamam hocam. 200 TL'ye alınan bir elbise.
Ceyhan.
Ama lütfen.
Ya?
Belki de yanlıştır. Sen bir çöz, işlemini yap lütfen.
Ama Ceyhan.
Ama değilse ya. Evet.
Hayır Ceyhan.
Değil değil.
Çağan bir yapar mısın?
Bir dakika hocam.
Bana ne Ceyhan?
Karlı elbisenin satış fiyatı
Bir dakika Çağan.
Hocam.
Oh ya, dünya varmış. Çağan sesini aç.
kaçtı hocam?
Evet.
İşte
Evet, haydi bakalım. Çağan çöz.
ben çözüyorum.
Gruplar arası Kahoot yarışması 2 dakika sonra başlıyor. Talha gelmedi mi? Evet Çağan, cevabın nedir? Bak, bakın ne diyor?
Hocam
200 TL'ye alınan bir elbise %15 kar yapılırsa bu elbisenin %15'i nedir? 15'e çarpacaksın, 100'e böleceksin. Şunları bölersen 15'e çarparsan 30 yapar. Demek ki 30 lira fazladan satılacak. Öyleyse yeni fiyatı nedir? 230'dur değil mi? Neden? 200 artı 30 diyeceksin. Evet. Sıradaki soruyu bir saniye. Sıradaki soruyu şöyle bakalım. Ecrin Naz hiç soru çözmedi. Bir tane onda zar zor çözmeye çalıştı. Bunu çöz bakalım Ecrin Naz.
hocam bitmedi mi?
Aa, bitmedi mi? Tamam, bittiyse. Evet, burada iki tane yanlışımız görülüyor. Bunun sebebi ise işlemsel hata vardı. Diğerinde de ani basış yaptık. Evet, ondan. Evet arkadaşlar. Şimdi Kahoot'larınızı açın.